Anneciğim. Anne iyi misin anne? Anne. Anne aç gözünü anne. Anne. Anne aç gözünü ne olur iyi misin anne? Ya ne bakıyorsunuz ambulans çağır be. Anne duyuyor musun beni anne? Anne!
Ataman Koleji'ne bir tane ambulans istiyoruz. Ne olur lütfen, çok acil.
Anne duyuyor musun beni?
Nebahat!
Anneciğim aç gözünü.
Ya bir çekilin, bir çekilin hava alsın. Oğlum sa- sakin ol.
Baba bir şey yap.
Sakin ol.
Açmıyor gözünü, bir şey yap.
Nebahat, Nebahat.
Anne. Anne.
Hadi güzel.
Anneciğim aç gözünü.
Hadi canım. Hadi.
Anneciğim. Anne aç gözünü ne olur anne.
Açacak oğlum, açacak.
Baba bir şey yap, bir şey yap ama.
Sakin ol oğlum. Sakin ol.